Nereye götürüyorsun? Sar, sar ki balık gelsin. Saramıyor mu?
Alabiliyorum. Gelsene balık. Sardım. Ama gelmiyor. Sardım. Sana geliyor çarpışmaya. Ben büyükünü yakalamış.
Çok mu büyük? Çok mu büyük yakalamışsın sen?
Ben küçüklerinden yakaladım. Thank you. No, ben yaparım. Çok otur dedim.
Hanım, bak, o gitti dolaşır, o gitti dolaşır. Sarman lazım. Yoksa gider kayalara sıkışır. Kay.
Baba yap, sen yap.
E sen ipi tutmuşsun, ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak ha. Tam babaya bırak, baba yapsın.